Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapım aşamasını anlatacağım. Alt zeminden başlıyorum. Bir örümcek çektim. Şöyle orta ayarda, ne çok uzun ne çok kısa. Tığ battının, yandaki tığ battının içine bittim. Sık iğneli örümceğimi sabitledim. Bir örümcek çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Bir örümcek çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Alt sıra hep örümcekten oluşuyor. Yandaki tığ battısına sabitledim. Bir örümcek çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Ben akşam modele başladım. Köşeye geldiğim zaman bıraktım. Köşelerde alt zemin hep örümceklerden zaten. Köşeye gelince şimdi buraya bir örümcek battık. Bir tane daha örümcek. Bir köşeyi dönmeden önceki kutunun içine iki örümcek battım. Bir de tam köşeyi dönerkenki kutucuğun içine birinci örümcek, ikinci örümcek sık iğne ile battım, sabitledim. Böyle örümcekler çekip yandaki kutucuğa battım. Alt zemin bu kadar arkadaşlar. Sadece köşelere geldiğinizde bir köşeyi dönmeden önce iki tane örümcek yapın. Bir de tam dönerkenki kutucuğa iki tane örümcek yapın. Burada gerilme, kasılma olmasın. Hemen üst zemin fıstık yapalım. İpimi sabitliyorum. Hemen bu biten oyanın yanındaki örümcekten, örümceğin üst kanadından 1, 2, 3, 4. 4 örümceğin üst kanadından örümceklerimi çektim. İpimi örümceklere sabitledim sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Alttan aldım ilmeğimi, dibinde zincir çektim, uzattım. Alttan ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane sık iğnesiyle doldurdum. Hepsinin içinden geçip tekrardan 4 tane örümceğin kutucuğuna sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Öteki renkten de bir tane fıstık yapacağım. Hemen yandaki 1, 2, 3, 4 örümceklerin üst kanatlarından çektim böyle. İpimi sabitledim örümcekleri. 8 tane zincir. 8 zincir çektim. Alttan girdim. İpimi aldım. Altta zincir çektim, uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmek oluşturdum. İpimi aldım. Hepsinin içinden tek seferde geçtim. Örümceklerle oluşturduğum buradaki yuvarlağın içine fıstığımı sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Modelim bu kadar arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.